Evet, hatırlıyorum mesela o dönemde ufak bir hoşlantı vardı. Sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi. <laughs> Haksız mıyım?
Lady bekletme, bunu seninle hissetmek istiyorum. Düştükçe beni yerden kaldırdın. İstiyorum yüksekte, her şeyi en baştan yazmıştık. Bilmiyorum sensiz ne olabilir, beni nasıl da kandırdın. Öyle gitmek yok, tek gitmek yok. Ben vazgeçtim çoktan, aklımdan çıkmaz zor, aklımdan çıkmaz o. Benden kalma uzak, teklif var ısrar yok ama boşuna laf uzar. Sen ve ben biraz derin olabiliyoruz bazen. Kahverengi gözlerin, gülümsesin her şeye rağmen. Sen ve ben biraz derin olabiliyoruz bazen. Kahverengi gözlerin, gülümsesin her şeye rağmen.
Haksız mıyım? Keşke ilk daha önce sevgili olsaydık. Hemen hemen her mutlu anımızda aslında aklıma geliyor ya. Mutlu hissettiğimde diyorum ki hani biz niye daha önce bunu yapmadık, bu kadar acı çektik ki, üzüldük ki diyorum.
Neydi tüm gerçekler? Ben terk etmem, geçmiştim kendimden, beraberiz yoldan çıkmışken. Yandı bütün ışıklar, gözlerine gülmüştün. Hayal ettim oradayken, özleminle ölmüştün. Sen ve ben biraz derin olabiliyoruz bazen. Kahverengi gözlerin, gülümsesin her şeye rağmen. Sen ve ben biraz derin.
Aşkım ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Oo.
Makyajımı bozdum. Ben fotoğraf çekilmedim. Keşke parti sonunda yapsaydın bunu.
<laughs> Ağlama aşkım. Çok mu duygulandın?
Duygulandım tabii, manyak.